Şimdi ekonomi o sıcak konulardan biri. Bir gidelim ekonomide neler yaşanıyor. İşte ben en son bir toparlamak gerekirse enflasyon %40 civarında. Tabii ona da geleceğim birazdan Ahmetciğim. Yazın sıcak, kışın soğuk geçecek demiş. Aynen, çünkü insanlar doğalgazı açmayacaklar. Şimdi bir şöyle kısa bir toparlama yapıyorum. Enflasyon %40 civarında. TÜİK'in enflasyonu. İnanırsa. Ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum. Aptal değilim çünkü ben. İnanmıyorum. Faiz %17,5'a yükseltildi. Hiçbir anlamı yok. Bu faizin %15'ten %17,5'a yükseltilmesinin hiçbir anlamı yok ki orada en son bunu yazanlardan bir tanesi, yazarın ismi aklıma gelmedi ama büyük bir faiz kavgasının sürdüğü söyleniyor. Bir tarafta faizin yükseltilmesini istemeyen Erdoğan'a yakın kesim, diğer tarafta Mehmet Şimşek ve kadın. Ekibi yok zaten. İki kişi. Mehmet Şimşek ve Gaye Hanım, o kadar. Onlar direniyorlar. %17,5'a çıkarmışlar. Dikkat ederseniz bir operasyon da çekiliyor. Şimdi Naci Ağbal vardı. Merkez Bankası'nda bir şeyler yapmaya çalışan bir insandı. En azından özerklik konusunda, en azından faiz konusunda çok fazla Erdoğan'ı takmayan bir insandı o ama takmamasının faturasını fena ödedi. Görevden alındı. Şimdi orada hatırlarsanız o faizleri yükseltmeye başladığı dönemlerde Yeni Şafak gazetesi, iktidarın yandaşı olan gazete hemen bir operasyon çekti. Bu son olsun, faizi yükseltmek ne demek vesaire gibilerinden aldığım notlar arasında da var zaten benim. Ve o günlerde işte faiz notlarım arasında şu anda göremedim ama aldığım notlar arasında var ve o Yeni Şafak bu şekilde aba altından sopa gösteriyordu. Şimdi aynı operasyon da Gaye Hanım'a çekilmeye çalışılıyor gibi geldi. Yeni Şafak yine tehditvari bir şekilde başlıklar atmaya karar verdi. İşte bu kadar fazla yükseltmeyin veya ne bileyim işte fazla yükselemez gibi o başlıkları da ararsanız bulursunuz. Çok değil, geçtiğimiz hafta Perşembenin veya Cuma'nın haberiydi bu. Şimdi %17,5'da bir şey olmaz. Neden? Çünkü enflasyonun en iyi şartlar içerisinde %60, %70 arasında olacağı tahmin ediliyor yıl sonu enflasyonunun. Peki faizin bununla ne alakası var diyenler varsa da şöyle söyleyeyim ben size. Faizle enflasyon arasında şöyle bir ilişki var. Veya şu soruyu sorayım hepimizin anlayacağı şekilde. Ekonomi çok iyi. <laughs> Evet, ekonomi gerçekten çok iyi. Bu da Berat Albayrak'ın sözlerinden biriydi değil mi Ahmet? Kim söylüyor bunu? Kim söylüyor? Ha, bazı amcalar, dayılar böyle ekonomi çok iyi, çok iyi. Ekonomi gerçekten çok iyi. Görüyoruz ekonominin nasıl yaşadığımızı ve sosyal medyada viral olan bu cümleyi de Ahmet çok iyi bir şekilde ironik şekilde yazmış ki en azından biz kendi aklımızda dalga geçirmiyoruz. Ha, dalga geçilen konular var. Onu ana muhalefette veya muhalefet partilerine geldiğimizde maalesef geleceğiz. O itirafı da yapacağım zaten ama bu konularda da aklımda dalga geçirmiyorum en azından. Onu söyleyeyim. Ve şimdi burada Enflasyonla faiz arasındaki ilişki şu. Faizin nereye kadar çıkması gerekiyor diye bir soru sorabilirsiniz. Çok basit. Ekonomistler diyor ki enflasyona kadar. Yani nedir? Şu anda %40'sa %40 civarı. Yani enflasyon, işte bu faizin %40'lara kadar yükselmesi gerekiyor ki o sıkı para politikası uygulansın, TL'nin değer kaybı azalsın, dolarizasyon toplumda azalsın. Yapacağınız %17,5. Şimdi %17,5 faizler %8,5'tan geldi. Bir ay sonra işte ne bileyim %19'a çıkaracak. Yetmez. %25 yetmez. %30 yetmez. Çünkü %40 enflasyondan bahsediyoruz. Veya yıl sonu enflasyonu %60, %70 aralığında tahmin ediliyor. Faizin de bu aralıklara yakın olması gerekiyor ki insanlar dolarizasyondan kurtulsun veya dolar almasın veya TL'nin değeri artsın veya para sıkıştırma, sıkı para politikası uygulansın. O yüzden %17,5'un hiçbir alakası yok. Hiçbir %17,5'un hiçbir önemi yok. Bir doları getirebilir misin Ahmet? Verin yetkiyi şu kardeşinize, ondan sonra görün fazla dolarla nasıl uğraşıyoruz. Faizle dolarla nasıl uğraşıyoruz? Ben bu sözü de bir yerden hatırlıyorum. Lütfen Enes'i engeller misiniz? Haddini aştı. Enes ya, yapmayın. <laughs> Ya Allah aşkına yani Enes, yani bu kadar cahil cahil de konuşma. Ne gizli belgesi be kardeşim. Git Mustafa Şentop'un sözlerine bak ya. Bu kadar da şey, öğretmensiniz zannedersen bildiğim kadarıyla bir de. Yani Google'a girebilirsin. Ya bak bana inanmıyorsan Mustafa Şentop'un 3-5 ay önceki sözlerine bak ya. Lozan'ın gizli belgeleri yoktur diye. Ya nasıl bir akıl Enes'cim seninki? Yani adam diyor ki gizli madde yok. Hani o senin desteklediğin partinin önemli bir ismi. Meclis başkanı. Sen diyorsun ki gizli maddeleri açıklansın. Görmedim. Deniz Hanım söylüyor. Lütfen bu ön yargılı, bu böyle beyni çalışmayan beyni çalıştır. Bu konuda ön yargılı olma. Bak ne diyor adam? Diyor ki bunun Lozan'ın gizli maddeleri yok. Veya hece hece söyleyeyim. Gizli maddeleri yok. Bitti. Neyin peşindesin ki? Ya git bunun hesabını soruyorsan bak git muhalefetteki o belirsizliğin hesabını sor. Eyvallah derim sana. Birlikte konuşalım. Veya bu zamların, astronomik zamların, çıldırtacak zamların hesabını sor. Onu sormuyorsun. Geçmişte yaşıyorsun arkadaş. Bugünkü varlığını neye borçlusun sen ya? Neye borçlusun? Ha, insanların huzurunu kaçırıyorsan da lütfen ayrıl buradan. Ben seni engellemek istemiyorum. Rica ediyorum. Çünkü bu mecrada herkesin olmasını istiyorum ben. Ama tatlı tatlı olsun. Ama sen gidip de bu kötü günlerin hesabını sormadan 100 yıl senin hesabını soruyorsan, o bağımsızlık belgesinin hesabını soruyorsan, bugün var olduğumuz bu koltuklarda, yaşadığımız bu evlerde, bu mecralarda o insanlara çok şeyler borçluyken sen hala da ıvır zıvır şeylerle ilgileniyorsun. Ya kafayı düzelt biraz abicim ya. Allah Allah. Yani biraz da insanların da moralini bozma. Bu şekilde yazacak olursan da seni de buradan bay bay yaparız. Başka lütfen böyle bir şey de yapmak istemiyorum. Peki. Şimdi şeyden bahsediyoruz. İşte biz ÖTV, KDV zamlarıyla bırakmıştım bundan 10 gün önceki yayını. Ondan sonra işte ÖTV zamları geldi. %224'ler, %200 küsürler filan böyle aldı yürüdü her şey. Her şey aldı yürüdü. İğneden ipliğe her şeye zam gelecek. Bak bunun hesabını soralım. Bunun hesabını soralım hep birlikte. Hani faizle mücadele edecektin, hani zamlarla mücadele edecektin. Nedir bu zamlar diye. Bak anket sorumuz var. Şimşek ve Erdoğan'ın ekonomi politikası sizce ne diye bir soru sorduk. Al bununla ilgilen yani. Buna biraz kafa yor. Çünkü beynin çalışıyor, beynimiz çalışıyor. Şimdi en son, ha evet yani bak çok güzel söyledi Ahmetciğim, çok güzel söyledi. Bak Ahmet abi ne diyor? Ahmet abi diyor ki yani Lozan'ın olmayan maddelerini konuşalım diyorsun ama diğer taraftan olmuş şeyleri konuşmuyorsun diyorsun. Diyor sana veya Enes gibi düşünenlere. Evet Enes, aykırı düşünerek aldım. Dogmatik değilim. Lozan bir anlaşma tartışılır. Ya tartışılır tabii ki Enes'ciğim. Tabii ki dogmatik değil. Ben de tartışılabilir olduğunu söylüyorum. Ama eğer onun gizli maddesi, bilmem ne maddesi, şu maddesi, bu maddesi var dersen de seni kimse ciddiye almaz işte. O yüzden de.